Take control.
Oyun zaten kaydet saatleri attı. Bu görev de böyle. Çok bunlar aşırı zor görevler değiller. İncelenebilirseniz. Ben bilmediğim için mesela ilk oynayışımda öldüm o ilk korumaya. Çünkü ben farkında olmadan gittim. Ateş ettim korumaya. Koruma bana pompalıyla bir sıktı. Canım %30'a falan düştü. Hani %70 canım falan gitti. Burada hemen bir telefonumuzu açalım.
Hey, Tommy, it's Sonny.
Ne işte Sony bizi arıyor.
How's the suntan?
I ain't got no suntan.
Benim param nerede diyor.
Well, you ain't got my money either, so I'm wondering to myself. What are you doing? So tell me, Tommy, what are you doing?
Ne yapıyorsun Tommy?
Out looking for the money, Sonny.
Parayı arıyorum Sony.
Don't worry.
Endişelenme.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people.
Endişeleniyorum Tony'cim.
Don't be an unreliable person, Tommy, please.
Güvenilmez bir insan olma Tommy diyor.
Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you.
Hadi ya, boş yapıyor Sony ya.
Avery goes without saying.
Riot görevi de şimdi Avery Kennington adamıyla tanıştık.
Tommy, Tommy, any...
Bunun olayı da ne? Arkadaşlar bu Avery bir real estate, hani adam müteahhit tarzında bizim şey ama adamın kafa zehir gibi çalışıyor. <laughs> Adam sırf piyasalarla oynayabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Şimdi bize ayaklanma çıkart diyor. Hani zaten Türkçesini oynadığınız için biliyorsunuzdur. Buradaki zorluk ne olacak? Gidince göreceksiniz. Ben gene kıyafetimi giydim. Kıyafet giymeden de gidebilirsiniz. Ama ben giyip gitmeyi tercih ediyorum. Kıyafet almadan da gidip orada hızlıca orayı patlatabilirsiniz. Ama içeride görünmemeniz lazım. Hani öyle diyeyim, o bölgeye girmeden patlatabilirsiniz şeyleri direkt silahla. Ben gireceğim mecbur. O yüzden de kıyafetleri aldım. Burada çok farklı şeyler göreceksiniz. Daha içeri girmedim. Birileri ateş etmeye başladı. Görebileceğiniz üzere. Lan polis bir git. Aa, polis gitmiyor. <gasps> Aa, görevdeyim çünkü. Aa! Hop, oha. Oradaki bana ateş etti. Kim ateş etti bana? Mermi geçirmiyor. Kurşun geçirmiyor. Ora geçiriyor işte. Vuramadım. Vurdum.
Hop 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 hop. Hop. Hop patla. Patla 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 patla. Ölüyorum. Nice. Ya silahları alaydım keşke ya ama kapı kapalıydı gerçi. Şimdi Avery'den de görev alabilirsiniz diyor. Tabii ki beni ezmeyin arkadaşlar. Beni ezmeyin. Ben benim arabama binip gideyim. Şimdi Avery görevlerine de başlayabiliriz. Cortez'in görevleri de gelecek. Avery görevleriyle başlayabiliriz. Avery görevinde çünkü kanser edici görevi olan helikopter görevi var. Ve helikopter görevi daha da kanser edici bir şekilde gelmiş durumda. Bence Avery'nin görevleriyle başlayabiliriz. Gayet güzel bir başlangıç olur. Telefon çalacak. Cortez arayacak. Aha.
Hola, is this Mr. Vercetti?
Yeah.
This is Cortez.
Like I need this.
Cortez bizim yardımımızı istiyor.
You were at my party?
Yeah.
Cortez'le de niye görüşüyoruz? Cortez'le görüşme sebebi Cortez tüm piyasayı biliyor ve bize yardım edecek. Hani işi ayarlayan kişi o. Buluşmayı ayarlayan kişi o.
Come in and park yourself on.
Avery'e de sırf işi öğrenmek için ve ona yardım etmek için geliyoruz yanına. Bu görev bildiğiniz üzere normalde gayet easy bir görev. Hatta sniper alırsanız şeydeki sniper pick-up'ını alırsanız bu görevi hiç oraya gitmeden bile halledebiliyorsunuz. Eğer piksel ayarlayabilirseniz. Tabi bu durumları adam modu yapan Rob düşündüğü için göreceksiniz farklılıkları. Buradan hızlıca bir hemen golf kıyafetini giyeceğiz. Harika replik.
Is this me?
Nice ass, baby.
<laughs> Güzel güzel. Şimdi Leaf Link'e git diyor. Golf kuşun şeyine pistine diyor. Normalde içeri girerken biliyorsunuz silahlarınız alıyor burada o metal dedektörü. Ve geçemiyorsunuz içeriye. Şimdi iki tane farklılık var. Normalde birincisi buraya arabayı çekip buradan içeri atlayabiliyordunuz. Fakat burada şu an çok şey bir <laughs> espri var.
Hey, I don't think this guy's a member.
Cock blocker. <laughs> Yazanı okuyorum. Neymiş? Buradan işte içeri giremezsiniz diyor. Peki diğer dediğim yöntem sniper alıp hani buraya gelirseniz ne olur? Onu da engellemiş. Never miss your shot <laughs> tabelasıyla birlikte. Burada iki tane şeyiniz var, yapabileceğiniz yönteminiz var.
What the hell for cactus nonsense is that?
Burada ben şimdi içeri cutscene'e girdim görev ilerlesin diye. Golf oynuyor adam. Amacımız bunu öldürmek. Golfçüler bana dalıyor bu arada.
What is this, my sugar?
Niye olduğunu bilmiyorum ama golfçüler bana agrolu niyeyse. İki tane yöntemden bir tanesi. Şuradan şuraya bir zıplayabilseydim keşke. Burada Rob tabii ki bizi de düşündüğü için hani her zaman adamın anam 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 adamlar para silah çekti.
Oh, you almost
Adamlar silah çekti.
Adamlar silah çekti. Rob bizi düşündüğü için böyle bir şey koymuş buraya. Eğer buna çıkabilirseniz, ki çıkabiliyorsunuz normalde. Heh, hadi be. Hadi hadi hadi. Nice. Bunu yapıp <laughs> içeriye girebilirsiniz. Benim yaptığımı yapıp. Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Ne derdiniz var benimle ya? Lan. Ya abi niye agrolanıyorsun? Kaç. Bunlar niye bize düşman olarak yazdıysa. Yani buradan bir can alacağım. Canımız kalmadı. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam M4'üm vardı mermi olarak. Buradan bir vurmayı deneyeceğim uzaktan uzaktan. Eğer arabaya binerse çünkü sıkıntı yaşarız. Yaşarız harbiden. M4'üm kalmamış. Ha Allah bereket versin.
Who is this guy? Boys, deal with him.
La kaç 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 kaç. Kaç. Zıpla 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 zıpla. Kaç. Hala tarıyor. Ölüyorduk, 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 ölüyorduk. Kaç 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 kaç. Lan çekil. La adamı ateş edemiyorum. Silahları nerede bu öldürdüklerimin? Silahları düşmemiş. Bak. <laughs> Sen niye golf kulübünün içinde dolaşıyorsun la? Geri zekalı. Devam et. Aşağı düş, aşağı düş, aşağı aşağı aşağı, sola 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 sola. La yürü. Golf de hiç gitmiyor ki golf arabası da. M4 mermisi bitmiş. M4 mermisi var sanıyordum ve 3 yıldız hiçbir şey yapamayız yani artık. Şey hani replay şey de işe yaramaz. Bizim kıyafet replay'imiz. Şöyle yapacağım. Hadi düş aşağı, düş aşağı. Valla polislerden birinin arabasını çalmak şu an en mantıklı işlerden birisi gibi görünüyor. Ya da bu adamı şehrin dışına çıkarmak. Hani şu alanın dışına çıkarmak. Tamam gir şu pete. Ya düş yola. He, normal yola çık ya. Dışarı çıkmaya çalışacak o. Yürüyerek çıkabilir. Şeyle çıkabilir.
Heh, bu kadar. Bu normalde basit bir görevdi fakat bize zorlaştırdılar ve şimdi burada bir akıllılık yapacağım. <laughs> Autosave olduğu için oyunda autosave yükleyeceğim. <laughs> Polisten kurtulmaya bir de uğraşamam o kadar. Olay bu kadar. Temiz. Buradan da dışarı, buradan da çıkabiliyorsunuz. Burada hatta bir tane gördüğünüz üzere hidden package var. Bunları toplamayacağım olabildiğince. Sizlere hani tek seferde bir bölüm sadece hidden package'leri toplamak için çekeceğim. Silahlarımı da buradan alayım da. Yani doğru dürüst silahım da kalmamış ki. Heh. Bak gel buraya.
Get to the payphone next to the...
Telefon kulübesine gitti. Telefon aldık. Gideriz. Ben Avery'nin görevlerini bitireceğim. Bu arada başlamışken Avery'nin görevleri bitmeli. Bence. Bir yerden aslında bir can şuradan doldururuz gerçi. Hızlıca bir pizzacımızdan, lokal pizzacıdan bir pizza yiyerek.
Whatever, I'm starving here.
Bakın burada da bir gördüğünüz üzere gizli package var.
Here's the food.
Bu package'ları toplamayı ben size göstereceğim. Hepsinin yerlerini çekeceğiz. Bir bölüm sadece package toplamaya uğraşırız olmadı. Yani ilk oyun bittikten sonra mesela. Senaryo bittikten sonra %100 tamamlamak için sadece package'lara uğraşırız. Senaryonun ilerlemesi için şu an Cornell'in Kendall'in görevini yapmamız lazım. Amiral'in. Fakat onları yapmayacağım. Welcome to Watch Mojo. Oyunun en zor görevi. Evet. Yıllardır oyuncuları ağlatan, gözyaşı getiren görev. Hangi görev?
Now look here, son.
Helikopter görevi. <laughs>
I got a problem and I reckon you could help me with it.
Amacı ne? O binayı, inşaatı yıkmak adamın amacı.
I'm no builder.
Bize yıktırıyor. Onu da helikopterle yıktıracak. Normal oyunda olsa helikopterle yıktırıyordu. Fakat biz şöyle bir RC plane. RC helikopter değil. RC plane arkadaşlar. <laughs> Evet. Yani görüp görebileceğiniz en saçma aletle en saçma işi yapacağız. Yapılıyor. It's not impossible. İmkansız değil. Sıfırla bırakıyormuşuz. Tamam. Yerden alıp tekrar deneyebilirsin diyor. Tamam. Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Ya bu geri de gitmiyor bu uçak arkadaşlar. Kaldır, kaldır, indir, indir, indir. Aa, kaldır, kaldır, kaldır. Önce şunu bir koyalım. Hayır.
Hayır. Koyamıyorum. Ya bir kalk. Uçak bir kalk. Uçak. Havalan, havalan, havalan. <laughs> Nice. Güzel. Bir. Zamanımızı da görebileceğiniz üzere normalde 7 dakika süremiz oluyor bu görevde. Bizim 4 dakikamız var. Yanlış hatırlamıyorsam. Hop. Uuu, hiç indirmedik bile. Helikopteri güzel. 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 Yürü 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 yürü. Helikopter diyorum. Uçağı işte anlayın. Aa! Sağa dön. Sağa dön.
What the f? What was that?
Bir kat daha çıkmam lazım. Hayır. Hayır. Ya. <laughs> Kendi kendimi çok güzel bir şekilde brickledim. Tam köşeye <laughs> takarak kendimi. Yani bunu istesem de başaramazdım muhtemelen. Fakat başarıyoruz. Bakalım kaç saat sürecek bu görevi tamamlamamız.
Sleep in your own
Tamamlayamadan herhalde oyun bitecek. Hani bu görevi yapmadan. Ya bir de bu görevin bu kadar erken gelmesi çok sıkıntı yani. Daha şu oyunu yarım saat olmadı New Game diyeli. Hemen buraya atlayalım. Yani ilk bir saat olmadan yarım saat içerisinde bu görevin geliyor olması bence oyun ilerleyişinde çok büyük sıkıntı. Millet C'ye gitmiyor. A'nın görevi erken geldiği için A'nın görevlerine başlıyor.
What's happening up there?
Normal oyunda da zaten zor bir görev. Burada daha da zorlaştırılmış halini gördünüz. Ya uçak geri gitmiyor. Of, bir daha. Hadi bakalım bir daha.
What the f?
Ya hayır. Nasıl abi? Bıraktım ya. Havalan, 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 havalan. Nice. Güzel. Hayır. Çok güzel. İn, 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 aşağı in, aşağı, aşağı. Hemşerim, hemşerim aşağı. Heh.
What was that?
Sağ. Hayır, hayır. Heh.
Damn!
I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
Sağa dön. Havalan, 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 havalan. Arkada, arkada kaldı. Dön geriye. Kaldır.
You want me to drill you?
Nice. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Dön şuraya. Heh. Kaç, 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 kaç. Hemen merdiven, merdiven, merdiven. Dön şöyle, dön şöyle. Son iki tane. Hadi be oğlum. Süre çok güzel şu an. En yukarıya en son bırakacağım. Çünkü en zor olanlardan birisi en yukarısı. Hop hop hop. Dön dön. Lan nereye gidiyorsun? Heh. Hemen bu katı bırakalım. Hop. Buradan değil. Burada. Bıraktım. Nice. Nice. Çok güzel. Çekil bakayım. Son bir tane. Alamıyorum. Heh. Çok güzel. Çok güzel. Çarpma. 1 dakika 40 saniyemiz var. Sakin ol. 1 dakika 40 saniyede çok güzel şeyler yapılır. Devam et. Devam et. Sağda. Sağda. Hop, pompalı var.
Stop pissing and messing around.
Pompalı!
I'll bust your wise-ass toy. Crush, kill, demolish.
Şuradan dönmem lazım. Şuradan dönmem lazım. Kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Nice. Nice. Ah, nice. Adam akıllı ilk denememiz. Normalde de ikinci denememiz. Ah, nice. Nice. Helal lan. Bana helal lan. Yaptık la. Nice. Evrim görevleri şimdilik bitti. Telefon görevini yapabiliriz. Telefon görevi güzel görev. Ya da Kernel'e başlayabiliriz. Önce telefonu yapalım. Telefon görevinde çünkü gene güzel bir değişiklik var. Ona gidebiliriz. Ona keşke oradan direkt gitseydim diye böyle devam edeyim. Evrenin görevi gelecek. Evrenin bir ya da iki tane daha görevi olması lazım. Ama onlar diğer ada açıldıktan sonra gelecek o görevler. Ondan sonra onlara en son bir daha döneceğiz. Ya trafik. Hayır, bir de araba da tutmuyor. Heh. Arabadan indiğim anda save atıyor.
O diğer görev için ya çok farklı taktik deneyeceğiz. Mesela motor mantıklı. Ya da şöyle hızlı bir araba. Burada sağ tarafta hızlı bir araba varsa o da işimizi görebilir. Bakayım. Ya Phoenix işimizi görür. Motordan daha iyi olur. Hayır. Motor değil. Phoenix. Normalde bu görevde de amacımız pizzacıyı pizzası bitmeden önce yetişmek.
Mr. Shields, for help in eradicate.
Hala amacımız aynı aslında. Değişikliği göreceksiniz. Aa, arabam gitmiş. Hayır. Arabamı silmiş oyun. Pizzacı. <laughs> Pizzacı. Pizzacı. Pizzacı yetişemiyorum bile. <laughs> Pizzacı. Bekler misin beni? Pizzacı. Aha pizzacı. İşte bu. İşte bu. Arayıp da arasam da bulamayacağım fırsatı ele geçirdim. Öl. Nice. İşte bu arabada <laughs> bize kalıyor.